Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size iki bin yirminin en güzel lif örneklerinden oluşan bir videoyu hazırlamak istedim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bu sene en güzel liflerden bir tanesi çok yapıldı. Sipariş üzerine de çok yapıldı, yaptık. Böyle üçlü bir setten oluşuyor bu. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir çiçeği var ortasında. Gayet güzel bir model. Bunun diğer bir takımının şeyi de böyle daha uzun bir lif modeli. Bakın şöyle göstereyim. Çok hoş bir model. Diğer parçası da bunun arkadaşlar. Şöyle büyük bir lif. Şöyle çiçekleri var. Tabii bunların yapımı biraz zahmetli. Ama en güzel lif modellerimizden bir tanesi. Bunları şöyle alalım. Üçlü lif. Bunu tavsiye ediyorum yapmanızı. Gayet şık. Çeyizlerimizde çok güzel duran lif modellerimizden bir tanesi. Daha sonraki modelimiz de böyle çok şirin. Şöyle. Bakın şöyle gene bu uzun liflerimizden papatya, papatyalarla süslüyoruz. Böyle bir lifimiz var. Gayet yapımı kolay. Size zahmet vermeyecek örneklerden bir tanesi. Diğer lif modelimiz de böyle bir çilek. Her renk güzel oluyor arkadaşlar bu. Çocuklar da çok seviyor bu lif modelini. Çocuklarınıza böyle şirin şirin yapabilirsiniz. Çileklerden oluşan kırmızısı, sarısı, her rengi çok güzel oluyor. Şöyle iki katlı. Çok güzel bir model. Yapımı da çok basit arkadaşlar. Seven insan herkes yapabilir. Herkes yapabilir. Bu da böyle çok şirin bir modelimiz var yine. Elbise modelimiz. Bakın arkadaşlar şöyle bir çocuk elbisesi gibi adeta harika. İki kattan oluşuyor. Şöyle. Burası da böyle. Şöyle çevireyim. Çok şirin bir lif modelimiz. Ve burada da tutma yerini yapılmış. Çok şirin arkadaşlar. Şöyle de ekran fotoğrafı almak isteyenler için şöyle de tutayım.
Bu modelimiz de çok güzel. Artan, arta kalan iplerinizi böyle değerlendirebilirsiniz. Kilim modelli. Yine böyle tutma yerleri yapıldı. Yakından da göstereyim size. Çok güzel bir model. Arkadaşlar lif örmek gerçekten terapi gibi. Çok güzel yumuşacık iplerle güzel modeller çıkartabilirsiniz. Bu da bakın böyle çok güzel yine çiçeklerimiz var. Kenarlarına da küçük küçük pomponlarla yapıldı. Yine bu da bu senenin çok güzel yapılan, çok yapılan modellerinden bir tanesi. Her renk yapabilirsiniz. Daha sade renklerle de yapabilirsiniz. Tek katlı böyle bir model. Aynı örneğimizin diğer bir modeli daha var. Bu da böyle gayet şirin bir lif modelimiz. Ve böyle bir modelimiz daha var arkadaşlar. Bu modelimiz çift katlı. Şöyle elimize sokup şöyle çevirelim. İki tanesini yapıp daha sonra şu kenar örnekleriyle birleştiriyoruz. Çok şık bir lif modeli. Eldiven modellerimiz var arkadaşlar. Böyle şöyle yapalım. Arkası böyle. Çok güzel bir model. Yapımına şu alttan başlayarak yapıyoruz. Daha sonra bu parmak olan yeri yapıyoruz ve bitiriyoruz. Gene iki tane iki katlı. Daha sonra birleştiriyoruz arkadaşlar. Yine bir takımdan oluşan lif modelimiz. Şöyle üçünü de ekrana koyayım. Dörtlü bir takımımız bu. Şöyle koyayım, tek tek göstereyim size. İlk önce uzunluğunu göstereyim. Ortasına böyle papatyaları topladım. Bakın şöyle çok güzel renklere. Gene bu da her renge güzel giden bir modelimiz. Dörtlü bir takım bu. Daha sonra şöyle zarf gibi yapılmış bir model. İçi açık. İçine isterseniz sabunlarınızı koyabilirsiniz. Çok güzel bir model. Gene tutma yeri yapılmış böyle. Çeyizlerimizi böyle süslüyoruz arkadaşlar. İğne oyalarıyla, liflerle. Hepsi birbirinden güzel el sanatları bunlar. Ve böyle papatyamız var gene. Ortası gene çiçeklerle. Şöyle çevireyim. Tek kat bir model bu da.
Son modelimizde takımımızın böyle yuvarlak bir model. Çift katlı. Gene şöyle elimizi sokarak şöyle göstereyim. Bu da çok güzel bir modelimiz arkadaşlar. Papatyalar liflerde çok güzel oluyor. Bu da böyle yaptığımız bir model. Arkası da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da böyle güzel bir modelimiz gene. Çiçekleri ve renkleri çok güzel olmuş. Arkadaşlar şöyle tek katlı. Arkası önü aynı modeli oluşturuyoruz. Lif yapanlar bilir zaten. İp yürüterek yapılıyor arkadaşlar bunlar. Bu da böyle küçük küçük modellerden oluşan bir modelimiz. Bakın şöyle yakından da göstereyim size. Gayet güzel bir model. Böyle bir papatyamız var arkadaşlar. Gene aynı teknikle yapılmış, ipi yürüterek yapılmış bir model. Çok güzel bir model. Bu da gene kalan iplerimizi değerlendirebiliriz böyle. Şöyle netlesin telefon. Evet. Böyle küçük küçük bakın buralar. Küçük küçük top top. Çok güzel bir model arkadaşlar. Lif modeli paylaşmıyorum kanalımda. Ama belki daha ileriki zamanlarda yapımlarını da paylaşabilirim. Şöyle. Arkadaşlar bu da böyle güzel bir modelimiz gene. Papatyalarla süslü. Gene şöyle tutma yerleri olan lif modellerimizden bir tanesi. Gayet güzel, gene tek taraflı bir model. Yine böyle uzun liflerimizden bir tanesi. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar şöyle. Bakın şöyle yakından göstereyim. Üç tane çiçek yapılmış. Evet. Şöyle gayet güzel bir lif modeli. Bayağı bir uzun olmuş oldu bu. Şöyle. Diğer modelimiz de böyle bir kelebek modelimiz. Şöyle küçük küçük nokta nokta. Şurada kenarında süsleri var. Bu da çok güzel bir model. Bu da şöyle yazılı modellerimizden bir tanesi. Uzun modellerimizden. Bu da arkadaşlar yine papatyalar yaptığımız bir model. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model arkadaşlar.
Yine yine, yine böyle uzun modellerimizden şöyle papatyalı bir model. Ve arkadaşlar şöyle hem kalp hem de çiçeğimiz olan bir modelimiz daha var. Bu da çok güzel modellerimizden bir tanesi. Son olarak da yine bunu göstereyim arkadaşlar size. Çerçeve içerisine alınmış gayet güzel bir model. Arkadaşlar en güzel lif modellerini göstermek istedim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.